Herkese mutlu günler. Gene bir başka sık soru. Hocam süt ürünlerini uzun süre kullanmazsak ne olur? Tabii ki biliyoruz, süt ürünlerinin içerisinde kalsiyum olduğu için süt ürünlerini kullanmazsak kalsiyum eksikliği, kemik gelişiminde problemler ya da yetişkin yaşlı insanlar, yaşlı kadınlar, yaşlı erkekler açısından kemik erimeleri problemlerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Ancak bir başka önemli nokta var. Süt ürünlerinde laktoz bulunuyor. Laktoz uzun süresinde bir kullanmazsak, bir yetişkin bir insan ya da bir çocuk uzun süre süt ürünleri kullanmazsa, yani laktozlu gıdalar tüketmezse ne olur? Ee, ilginç şekilde bu kişilerde zaman içerisinde laktoz intoleransı gelişebilir. Neden? Çünkü bağırsaklar laktozu artık sindirmeye uzun süre sindirmediği için, laktaz enzimi uzun süre çalışmadığı için e, bu kişiler, yani uzun süre süt ve süt ürünü kullanmayan, yani süt, yoğurt, peynir, tereyağı gibi süt ürünlerini kullanmayan kişiler belli bir süre sonra, bundan e, uzun süre kullanmadıktan sonra e, süt ürünlerini kullanmak istediklerinde, yani yoğurt ya da peynir ya da süt tüketmek istediklerinde bu durumda laktoz intoleransları belir-, intoleransı belirtileri ortaya çıkar. Yani bu kişilerde karın ağrısı, gaz, kabızlık, ishal gibi problemler ortaya çıkar.